İzmit Belediyesi'nin Ekim ayı meclis toplantısı bugün meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in başkanlık yaptığı toplantı AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin sorun önergelerinin okunmasıyla başladı.
E, komisyonda da görüşmüştük. Biraz inceledim. Şimdi burada birkaç problem var. Bir, kapalı pazarla alakalı bizim zaten bir geçen mecliste önergemiz vardı.
Hı hı.
E, henüz hem cevap gelmedi hem de zaten o gün okutmamıştınız burada.
Konuştu. Siz her mecliste genel şeyle ilgili konuşuyorsunuz.
Hayrettin Bey, sonuç itibariyle, sonuç itibariyle, hayır. Genel konuşmuyorum Hayrettin Bey, lütfen müdahale etmeyin.
Ben mesela şey yok.
Hayrettin Bey, müsaade eder misiniz?
Başkanım, orada bir tarih attım dikkat ederseniz.
Hı hı.
Ben bu S G K'daki hacizlerden dolayı satılamadığını biliyorum.
Evet.
Belediyenin durumunu biliyorum. Fakat benim orada attığım tarih geçmiş döneme ait. Mesela santral rampasındaki satılan daireler ya da borcunuza karşılık mahsuben karşılığında verdiğiniz daireler.
Bunlar zaten encümenden satılıyor. Zaten.
yirmi iki maddenin görüşüldüğü toplantıda iki bin yirmi beş mali yılı bütçe tasarısını içeren maddenin yirmi iki Ekim'de gerçekleştirilecek ikinci oturumda görüşülmesine karar verildi.